Geliyorum. Delik deşik olmaya hazır mısın?
Neredesin lan?
Delik deşik olmaya hazır.
Dur dur kulak kulaklı kulaklı değiştiriyorum, kulaklı değiştiriyorum.
<laughs>
Bahane çok, kulaklık değiştiriyor.
Vallahi kulaklı değiştiriyorum, yemin ederim.
<laughs>
Dur bir dakika dur abi, dur öldürme, dur öldürme, sayılmaz. Kulaklı değiştiriyorum. Neredesiniz lan?
Seni seni.
Pusmayın ha.
Ha, gel gel gel. Gel koçum.
Bu bir.
O neydi lan?
Lan! Abi bek abi öldünüz siz, bittiniz, gel gel.
Aha.
Abi neredesiniz?
Bak bize meydan okuyor ya.
Vedat aklını alırım Vedat. Nerede lan bu?
Nerede lan bu?
Dur bir dakika abi, bir şey diyebilirim. Abi dur abi abi. Lan yumruk atıyor, şuna bak. Lan sen cesaret mi yedin lan?
Ha?
Bak kardeşim. Siz beni tanımıyorsunuz daha.
Seni tanıyacağız bebeğim.
Sesini konuşma. <laughs> Kaçma, kaçıyor, şuna bak kaçıyor.
Abi üç kişisiniz. Mermi bitti. Ah öldüm. Mermi değişmiyor. Ah. Numara yaptım.
Lan hani, hani mermi değişmiyordu?
Numara yaptım. Taner neredesin abi, gel. Taner hiç ölmedi ha. Ya Taner ya. Abi Taner mızıkçılık yapıyor. Taner hile açmış.
Hadi be.
İçinden geçtiler Taner abi.
Taner ne? Abi neredesin? Arkandayım paşa. Vay paşaya bak.
Aa,
İnce, çok ince.
çok güzel.
İnce ince Yasemince bebeğim.
Paşa bak kardeşim.
Taner abi arkamızda.
Lobiye.
Paşam.
Lan bu ne?
Lan takıldı. Araya aldık, araya aldık, araya aldık.
Telefon çaldı, telefon çaldı.
<laughs> Bağırıyor.
Tele, yemin ederim telefon çaldı lan.
Aa, Vedat. Vay.
Lan Taner abi vuruyor.
Alan be.
Lan ya lan. O dille beş dört. Beyler.
Ha, Aklını, aklını alırım.
Maç benim. Ya sen kime drop shot atıyorsun oğlum ya? Hayırdır lan? He? Şey pardon ya Taner abi, çok yanlış da benim kafa tuttum sana. <laughs> Gel abi gel gel. Gel seni lobiye göndereceğim, gel.
Lan.
Ulan nereden geldi lan bu çakal?
O, o.
Nerede kalmıştık gençler?
Dürbün açtı.
Uy! Abi ne ya bu? <laughs> O dille boku yedik. Elimde M on altı var abi. Neredesiniz abi?
Çok yakındayız. Her an her şey olabilir. Ananı avradın, o ne lan?
Öldüm öldüm. Öldüm. Öldüm.
Nerede o?
Paşa sağ ol.
Aa!
Paşa sağ ol paşa.
<laughs>
M on altı nasıl kurtulacağımı düşünüyordum. Taner seni mi bekleyeceğiz abi? Neredesin ya?
Tutuyor Taner abi hala. Şurada bir yerde.
Öldüm.
Şurada Taner abi.
Topuk topuk topuk.
Aa ölmedin mi sen? Can...
Hayır çöktüm orada. Oo, bir sesle vurdum.
Ay arkadan geldi. Bak kardeşim. Bu oyunun kralı benim ben.
Ben bak ben var ya bak. Oynamıyorum bak oynamıyorum ha ona göre.
Aa, oynamıyor. Ulan be tüh.
Fazla konuşmayalım, lobiye dönelim. Buraya canım
Senin
Pustum orada çıksana.
çeyrek var.
aklını alacağım Çakal Carlos. Seni öpeceğim. Seni bitireceğim.
Neredesiniz? Hayır hayır hayır. Abi dur abi, yanlış da oldu.
Neredesin abi taş? Oğlum nasıl can götürüyor lan o?
Abi ya.
<laughs>
Nasıl can götürüyor lan o? Lan dokunsa öleceğim ha.
Gel abi.
Paşa koru, koru beni bebeğim. Lan lan lan.
Sal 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 bana sal bana.
Ulan be.
Var ya.
<laughs> Vedat kal.
Kafanı headshot yersin böyle abi. Abi head...
Ay seni Vedat.
Paşa gel paşa. Neredesin abi? Bir söyleyeyim mi? beş dakika boyunca saklanırım abi. Nasıl olsa ben kazanıyorum.
<laughs>
Saklanırım abi. Haberiniz olsun.
Neredesin? Onu söyle bebeğim.
Ee, sizin mekandayım.
Yukarı çık.
Neden çıkacak şimdi bak.
Nerede orada?
Arkamızdan geliyor, arkamızdan geliyor, arkamızdan geliyor.
Sizin mekandayız.
Kandırdım.
<laughs>
Lan sen bizi mi yiyor?
Nerede?
Bak bak burada, burada, burada.
Şşş.
Hadi be.
Oho, ne yaptın sen?
Şşş, ne diyorduk en son? Ne diyorduk en son he? Hayırdır lan size? Torbacı mıyız lan biz?
Gel buraya.
<laughs>
Lan bahçede gördün bizi, bahçıvan mı zannettin lan, hayvan eti yemiş.
Ama Taner abi. Evet, adamda D B S var ya. Abi oha. Adam ölmüyor, yemin etmiş.
Abi ne oldu abi he? Öldüm öldüm öldüm. Abi bir dakika abi, bir şey diyeyim abi, bak anlaşabiliriz. Anla abi parası neyse vereyim. <laughs> Hainler.
Hadi bakayım. Köylü köyünde gerek.
<clears throat>
Hadi. Hadi yallah koçum köyüne.
Bak abi. Şu an yenilsem bile maç benim.
Orada mı Taner abi?
Gözükmüyor. Burada bir yerde gel. Ne var bunun elinde?
Abi ya. Ne kadar canı kaldı?
Ha, seviştik seni.
Sağ.
Abi pompalı bok gibi ya.
Yüzde kırk.
Yapıştı yere öyle var ya.
Yakala bunu, yakala. Çifte mi yoksa beşli mi o?
İkili ya.
Çifte daha sağlam ya. Nerede bu ya?
Abi biri ölmüyor ki, iki yemek zorunda.
Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Hadi bakalım. Hadi bakalım, cebimde avokado.
Ses veriyorum, gelseniz abi ya.
Nerede abi? Yerini göster.
Delikten çıkacak delikten.
Aa burada burada burada. Burada burada bak, eli boş koşuyor bir de ha.
<laughs>
Aa.
Abi girme oraya.
Hadi lan gelin buraya.
Taner abi girme.
Hayır ya, hayır dur dur dur. Abi ya hepinize birer tane yediniz ya. Oynamıyorum lan.
Abi niye onda on beş yazıyor hala? Bizde sekiz.
<laughs> Kanka.
Abi bizi de vuruyor ya. İkimizi.
Neydi?
İkimizi vuruyor. Nerede bu ya? Aşağıda mı?
Burada bir yerde pusuyor ama. Çıktı lan yukarı.
Abi bu ne ya? Bok bok gibi pompalı ya.
<laughs>
Gelin lan, ben niye geliyorum? Siz gelin abi. Beyzimdeyim gelin.
Nerede yerim?
Vallahi beyzimdeyim gel.
Ama
Oy! Ne vurdu be? <laughs>
Taner bir dakika Taner. Taner anlaşabiliriz. Taner. <laughs>
Lan vallahi yeter ya.
ulan ölmedi lan. Oğlum bu mini şey
Oğlum ne ne vurdu be? Bugün var ya bunun şanslı günü ha. Lan! Aa! Bir dakika oyun bitmedi mi?
yok.
Yallah lobiye.
Oyun bitti diye takılıyorum yemin ederim sana.
Yallah lobiye.
<laughs>
<laughs> Hayırdır ya.
Ya, onun intikamı senden alacağım.
Bizi bahçeye gelin bak. Abi.
Geleceğiz.
Abi kabul edin. Yendim, kabul edin.
Eline sağlık kardeşim, Allah helal olsun.
Eyvallah.